Evet, şu anda Anamur iskelenin oradayız. Yeni iskele. Arkamızda kalıyor şu şekilde. Rüzgardan inşallah sesimiz duyuluyordur.
Duyuluyordur.
İskelenin olduğu yer merkezi bir rıhtım var burada. Dükkanlar var. Şimdi onları da göstereceğiz. İskeleyi de göstereceğiz. Bu iskeleden Kıbrıs'a seferler yapılıyormuş. Ama şu an Covid'den dolayı seferler yapılmıyor. Yeni bir iskele. Evet, iskelenin karşısında Meltem Otel var. Bu cadde akşamları trafiğe kapanıyor. Sadece yayalar için kullanılan bir yol haline geliyor.
Bu caddede yemek yiyebileceğiniz, dondurma yiyebileceğiniz yerler var. Uygun fiyatları gene. Sıkıntılı bir şey yok.
İskeleden sonra sağ tarafta mekanlar başlıyor. Şimdi onları da göreceksiniz. Plajlar, şezlonglar. Gayet fiyatları uygun. Zaten ekstra bir şemsiye ve şezlong ücreti ödemiyorsunuz bir şeyler yiyip içtiğinizde plajda. Fiyatlar da çok pahalı değil. Burada Grand Hermes Otel var bir tane. Zaten çok katlı iki tane otel var. Biri bu Hermes Otel.
Evet. Biri de Meltem.
Biri de Meltem. Arada bir tane de Dolphin var. Şimdi birazdan onu da göreceğiz. Sağ tarafta bankamatikler var. Buradan da zaten bankamatiklerle birlikte plaj başlıyor. Burada Bayram Usta dondurmacısı var.
Evet.
Güzel. Bundan yedik. Ama bizim favorimiz Roma dondurmacısı. Şu ileride köşede solda. Bu Harbi Fast Food'da hamburger yedik. Köfteleri kendi ürünleri. Ekmeklerini de kendileri yapıyorlar.
Ekmekleri de. Hı hı.
Güzel bir hamburgeri var. Bir de challenge var.
Evet.
Bir pizza menü var 125 TL'ye. İşte yanında 1 litre kola falan. Tatlısı, patatesi. Bunu yarım saat içinde bitirene 500 lira para veriyorlar. 60 santimlik bir pizza. Bizim favori dondurmacımız burası. Roma dondurmacısı. Gerçekten dondurmanın içinde neli yerseniz onun taneleri mevcut. Sağ tarafta mekanlar devam ediyor. Genelde mekanlar alkollü çay bahçesi aynı zamanda. Gözleme falan yapıyorlar teyzeler akşamları.
Dolphin Hotel var. Dediğimiz diğer otel de bu.
Dolphin Otel'in de bahçe restorantı dışarıdan bakıldığında güzel gözüküyor. Şimdi eğer burada plaja, yani paralı plajlara para ödemek istemiyorsanız, yani bir şey yemek içmek istemiyorsanız bu tam Turtles Pizza'nın karşısında bu yeşillik bir alan başlıyor burada. Küçük bir alan var. Bu mekanların arasında kalmış, önü yani arkasında mekan olmayan şemsiyenizi, sandalyenizi atabileceğiniz, kullanabileceğiniz geniş bir boşluk plaj alanı var. Evet, bugün biraz rüzgarlı.
Evet. Plajda böyle bir voleybol alanı var. Burayı akşam üzeri suluyorlar ve bayağı maçlar yapılıyor.
Evet, ciddi maçlar yapılıyor.
Seyirciler de buraya oturuyor.
Yani bayağı burada taraftarı olan <laughs> beach voleybol takımları geliyorlar burada, iddialı maçlar yapıyorlar akşam üzeri.
Evet. <laughs> Maçlar yapıyorlar.
Zaten bu saatlerde şu an öğlen saati.
Evet.
Denize zaten giren pek yok. Ama pandemiden dolayı da bayağı sakin. Biz de bu yüzden çok mutluyuz <laughs> aslında.
Evet. <laughs>
Kimse gelmediği için.
Bayağı rüzgar var.
Bu tarafta bahsettiğimiz park var. Burada banklar var. Bazıları geliyor bankta oturuyor, direkt öyle giriyorlar denize. Bizim genelde geldiğimiz mekan Oba Garden Beach. Bu Oba Garden'dan bayağı memnun kaldık. Gayet ilgililer. Fiyatlar da çok pahalı değil. Birazdan tekrar döneceğiz zaten buraya. Bu da akşamları çocukların eğlendirebileceği ufak bir
Park var.
park, play, oyun alanı. Ne deniyor?
Luna Park gibi ama değil de yani.
Yani küçük çocuklar için küçük bir Luna Park.
Evet.
Zıp zıplar falan var.
İleride de var. İleride de böyle yine plastikten yapılan bu kaydıraklar oluyor. Ona ne deniyor artık? Oyun alanı dediğimiz.
Bir tane boğa var.
<laughs> Evet.
Bu boğada ben kimseyi görmedim. Sen gördün mü?
Ben de görmedim.
Şimdi bu noktaya kadar akşamları trafik kapanıyor. Şu an geldik.
Evet.
Ama bundan sonra şey başlıyor. Trafik başlıyor akşam. Burası hiç kapanmıyor artık bu kavşaktan sonra. Evet, hava sıcak.
Bayağı sıcak. <laughs> Burada da yine yemek yeme alanları devam ediyor. Kafeler var gene burada da. Marketler var. Biraz ilerimizde
Plaj o iskeleden Dragon çayının başı, yani döküldüğü, denize buluştuğu yere kadar devam ediyor.
Evet, tatlılıklar da var.
Şimdi bu sağ tarafta böyle akşam açılan küçük bir pazar var. Burada karadut şerbeti,
Yöresel ürünler var.
yöresel ürünler satıldığı o dövelek turşusu,
Gövelek.
gövelek turşusu, evet. Şimdi dövelek diyorum. Bu şapka akşam mekanlarıyla alakalı koyacağımız vlogda
Görebilirsiniz.
görebilirsiniz. Şurası çok şey değil mi böyle, hani ata binilecek bir alan gibi durmuyor mu?
Öyle zaten Jurassic Park yazıyor üstünde de. <laughs>
Bu Melih Gökçek'in dinozorları buraya mı getirecekler acaba?
Dinozorları meşhur. Bilmiyorum.
Evet, bundan sonra ses biraz sıkıntı olabilir. Plaja doğru geçiyoruz. Rüzgar artıyor.
Evet.
Plajı çekmek istedik sizin için şimdi. Bu hem kaplumbağa yumurtalarının olduğu noktaları çekeceğiz. Hem de biz artık oturacağımız mekana geçiyoruz.
Evet.
Orada tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bunlar da aslında deniz kaplumbağası yuvası. O yüzden bunlar da hep koruma altında.
Şu burnun olduğu nokta Dragon çayının denizde buluştuğu nokta. Bu Dragon çayının üzerinde şey var, bir tane baraj var. Bu barajdan da Kıbrıs'a su gidiyor. Kıbrıs'ın suyunu Türkiye olarak buradan sağlıyoruz. Balık çok iyi değil miydi? Kumda kayboldu ya. Kuma gömüldü. Güzel bir plaj, kumsal. Hemen çakılla birlikte derinleşiyor ama çakılı geçtikten sonra belli bir mesafeden sonra kum başlıyor tekrar ve göğüs, yani 1.70 insanın göğsünde kalan bir sığlıkta tekrar ayakta durabildiğiniz bir sığlığa ulaşıyor. Arkanızda bir kısım Toroslar, bir parça. Öbür tarafta işte iskele. Havanın açık olduğu zamanlarda, yani pus yapmadığı zamanlarda denizin karşıda direkt Kıbrıs'ı görüldüğü söyleniyor. Ama biz de böyle bir şey görmedik şu ana kadar.
Hiç açık olmadı.
Ama biz şeyden memnunuz. İskele plajı güzel.
Temiz.
İskele plajının şu an gösterdiğim kısmında tarafta Dragon çayı denizle buluştuğu nokta. Su çok sıcak değil bu yüzden. Hafif bir serinliği var. Akdeniz'in kıyılarını bilmiyorum biliyor musunuz ama genelde çok sıcak olmuyor. Ya çok soğuk olmuyor daha doğrusu. Bir akarsu bağlantısı olduğu zaman su biraz daha böyle hani serinletici kıvama ulaşıyor. Çünkü Temmuz ayında 25 derece 26 derecelerde bir suya ulaşıyor Akdeniz. Bu yüzden Anamur'un yani bu kısımdaki plajları biraz daha hani girdiğinizde serinleteceği bir dereceye geri dönüyor. O yüzden biz gayet memnun kaldık İskele plajında. Kumsal olduğu için çok berrak değil.
Hafif bir yani suda şey var. Bir pus var. Öyle diyeyim. Sediment oranı biraz yüksek. Ama temiz. Yani kesinlikle şöyle bir şey değil. Suyun bulanıklığı pislikle alakalı değil.